Maymuna döndüm yeminle. Bilim için girmediğim kılık kalmadı. Şimdi de zombi olduk ya.
Ya ver abi sus. Anlayacaklar şimdi. Yürü.
Hadi artık. Anlamadılar bizi, yuttular. Yürüyün ha gayret.
Bengisu'yu kurtarmak. Bravo Dilara. Erreğini kurtarmak da Steven Spielberg'in aklına gelmezdi bu plan.
Ne sandın oğlum sen beni? Karamürsel sepeti mi?
Koş koş.